Baba adınız?
Selami.
Anne adınız?
Filiz.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız, soyadınız?
Fatih Ün.
Baba adınız?
Berat.
Anne adınız?
Nazile.
Teşekkür ederim. Sayın şahitlerimiz Murat Bey ve Emine Hanım, hoş geldiniz efendim. Tuzla Belediyesi evlendirme memurluğumuza evlenme isteğinizi beyan ettiniz. İbraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir halin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kez de bizlerin ve sayın şahitlerimizin huzurunda söyleyiniz. Sevil Hanım, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Fatih Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Fatih Bey, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sevil Hanım'ı eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftlerimizin beyanlarını duydunuz efendim. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizleri Belediye Başkanımız Sayın Avukat Eren Ali Bingöl'ün şahsıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Efendim bana bakın beraber. Gülümseyin. Tebessüm edin. Buyurun imzalayın. Beraber lütfen. Buyurun. Şahitler.
Bu imzalarla aile birliğiniz kurulmuştur. Sevginiz, saygınız, birliğiniz daim olsun diyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum sizlere. Cüzdanınızı gelin hanıma takdim ediyorum.